Şimdi aslında bu satışla ilgili olay birinci ayda gerçekleşiyor ama çok enteresan bir şey de söyleyeceğim. Ee, Adil Gevrek'in kendi yönetiminde bulunan e, bir iki kişi, bunun haberini aldım. Ben onları tanımam etmem. Ee, bir iki kişi Adil Gevrek bunu sattıktan dört ay sonra bizim haberimiz oldu diyor. Yani kendi yönetiminin bile e, sözüm ona kendi yönetiminde bulunan bazılarının e, bu olayda bilgisi dahilinde değilmiş. Söylenilen o. Şimdi e, tabii zaten aynı şekilde e, kulüp müdürü Selçuk Bey'in de bize söylemiş olduğu şey ki ben onun e, çok bu konuda profesyonel olduğunu düşünüyorum. Bir defa e, ciddi manada e, kulüp yöneticiliği konusunda belirli donanımı e, almış durumda. E, şu anda da gayretle o çalışmalarına devam edip bizlere de yardımcı oluyor sağ olsun. E, bu konuyla ilgili e, özellikle satışın yapıldığı dönemde e, şeyle ilgili, e, Adil Bey'le ilgili e, oturup hatta e, konuştuğum falan da oldu dedi. E, ama içinde bulunduğumuz durumdan ötürü de dedi. Yani yetkimiz de belli, sınırımız da belli. Çok da fazla bir şey diyemedik, kenarı çekildik dedi. Bu satış yapıldıktan sonra kulüp müdürü Selçuk Günaydın tabii ki haberi var. E, olması da çok normal. Ben sadece şimdi bunu aslında ben kamuoyunun bildiğini düşünerek çok fazla üstelemedim. Ama şimdi bütün kamuoyu bizim orada yüzde yirmilik payımızın olduğunu öngörüyordu. Düşünceler de o yöndeydi. Keşke de öyle olsaydı. Bugün bizim için çok büyük bir gelir kaynağı olacaktı. E, neticesinde ben e, o oyuncunun geleceğini çok parlak görüyorum yani. Şu anda da e, Başakşehir'in vazgeçilmez oyuncularından bir tanesi P R'ını yapmış. Yani ben bu yılın sonuna kadar zor kalır diyorum e, Yusuf'la ilgili. E, şimdi orada e, bunlar üzücü şeyler arkadaşlar. Yani üç yüz elli bin euroya satıyorsunuz. Çünkü e, bırakıp gideceğinizin hesabını yaptınız. Neyi kurtarabiliriz, neyi alabilirizin hesabını yaptınız. Yoksa e, Allah aşkınıza sekiz yıl bu kulübün başkanlığını yapmış olan Adil Gevrek acaba o potansiyeldeki bir oyuncunun yüzde yirmilik satışını hesapladığında üç yüz elli bin euro olarak mı hesaplıyordur sizce? O kadar acemi bir, o kadar acemi bir yönetici değil yani, onu da söyleyeyim. Ee, bizim burada e, en düşük rakamla, en düşük rakamla ifade edecek olursam e, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bin euro gibi bir gelirimizin e, olması söz konusuydu. Ama biz işte o bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bin euroluk parayı e, o dönemde üç yüz elli bin euroya değiştik. Neden? Çünkü gideceğiz. Ne olursa olsun kulübün bundan sonraki durumu hiç de önemli değil o arkadaşlar için. O kadar önemsiz bir şekilde bunu yapmışlar ki e, Yani inanın e, vicdanların kabullenemeyeceği, kaldıramayacağı bir pozisyon içerisine sokulmuş. Erdal Başkan'la oturup e, kendi fikirlerimi çok açık bir şekilde konuştuğumda Erdal Başkan ya ben e, o ofisin Hakkı Çelikel'in olduğunu, o ofisi e, işte çok önceden aldığını biliyorum, öyle hatırlıyorum dedi. Ben de kendisine bunu, bu konuda çok iyi niyetli olduğunu söyledim. E, bu benim şahsi fikrimdir, üzerine basa basa söylüyorum. E, bence o ofis bu kulübün gelirleriyle alınmıştır değerli arkadaşlar. Ee, hiç kimse de kalkıp bununla ilgili bana beyaz yalanlar atmasın. E, netice bellidir. Erdal Başkan'ın bu konuda çok iyi niyetlidir. Onların içerisinde ama e, biliyorsunuz o dönemde e, Erdal Başkan altyapı sorumlusuydu. E, sonradan son yıllarda öyle zannediyorum basın sözcülüğüne geçti. Erdal Başkan'ın söylediği altyapı sorumluluğunu üstlenmiş olduğu süreçlerde zaten kendisi e, buradaki A takımın bulunduğu tesislere bile gelmiyordu. Orayla daha çok ilgili alakalıydı. E, ben bu konuda aslında herkes <laughs> iyi niyetli olsa da e, Adil Gevrek isminin geçtiği her noktada iyi niyetimi bir kenara bırak, bırakarak maalesef konuşmalarıma devam edeceğim. Çünkü bu görmüş olduklarım tamamen e, bir soygundur arkadaşlar. Yani daha açık nasıl ifade edeyim? Bu bir soygundur. Bu başka bir şey değildir yani. Her şeyi böyle kaideye, kurala uydurulmuş şekilde bir iki sözleşme yapılarak sonra mali kongrede çaycısının, çorbacısının kaldırmış olduğu ellerle ibra edilerek e, bence e, bir şekilde temize çıktığını düşünüyorsa e, yanılıyor. Biz bu işin sonuna kadar takipçisi olacağız. Neticesinde burada ciddi kulübe bırakılmış olan bir borç söz konusu. Bu borç şu anda e, dört yüz milyon civarlarında. E, öyle zannediyorum ki gün geçtikçe daha da çoğalacak. E, ama bir şekilde e, bizler de şu anda gerek transfer tahtasını nasıl açabiliriz, gerekse burada kaynakları borçların ödenmesi konusunda nasıl oluşturabiliriz? Bununla ilgili çalışmalarımız var. Bu çalışmalarımız da devam ediyor.